Merhabalar. Ben yine koştur koştur kızın montunu aldım. Şeye gidiyorum. Defakto'ya değiştirmeye inşallah konuştuğum kız alırım değiştiririm demişti. Bilmeyenler için mont alınmıştı da Özgür almıştı. Kızın bir tarzını ben bildiğim için onu illaki hani beğenemedi bu hanımefendim. Pembeler olacak. İllaki içinde bir renk şeyi olacak. Turuncuyu beğenmedi. Şimdi değiştirmeye gidiyorum. Fişi de yok. Kaybettik. Kız hallederiz dedi de bakalım inşallah o hallederim diyen kız oradadır. Yoksa ya elimde kalacak, ona yanıyorum. Mont. Bir an önce halletmem lazım. Bakalım. Biraz hızlı gitmeye çalışıyorum çünkü iş yerine ne kadar erken dönersem o kadar iyi. Evet. Şöyle geze geze gideyim. Aslında mont çeşidi de çok kalmamış. Geçen baktığımda iki çeşit hatta üç çeşit ancaydı kalan ya da çok gelmemiş. Onun yerine Elsi olsaydı tabii seçenek çok. Bayağı bir mont seçeneği oluyor. Akşama da Eltem'e gideceğiz Allah izin verirse. Oradan da yine çekim almaya bakarım. Elif de babaannesindeydi ya. Oraya gittiğimde kızı da alacağız. Getireceğim, Elif'imi de getireceğim. Çocuğum bu dikkat dağınıklığı ilacı da bitmişti. Yarın fırsat bulursam ilacını da yazdırmam lazım. Bir an önce eczaneden ödünç alacağım ama o ilacı da şey vermiyorlar yani. Birkaç kere verdiler ama hemen yazdırıp vermen gerekiyor. Bu da zor oluyor benim için. Doktor da yok. Seçenek yok. Yani ne bileyim. Doktor randevu bulamıyorum. Randevusu yok. Sürekli randevu yok. Talep oluşturuyorum. Talep de yok. Bilemedim nasıl bir şey. Bakalım bir an önce gidip onu da halletmem lazım. Ay soğuk çok var yine. Bayağı bir soğuk var. Arkadaşlar. Neyse biraz hızlı gideyim de yukarılara doğru yine çekimlerime devam ederim. Evet, çıktım Defakto'ya. Çok şükür. Şöyle. Hemen halletmem lazım.
Allah'tan daha da yukarıda değil. Defakto aşağıda da. Rahatça gireyim de hemen. Evet. Geldim. Aşağı ineceğim. Çocuk bölümü. Alt katta. Bakalım. Evet. Montlar daha da mı azalmış? Bir bakayım. Çok şükür değiştirdim. Bu sefer pembeli aldım. Tam da pembe değil de lila renklerine de benziyor. Memnun kalacak diye düşünüyorum. Şimdi gitmem lazım hemen. Evet anacığıma geldim. Dedim kacıkta seni alayım. Oradan çünkü şeye geçeceğim. Bulancak'a geçeceğim. Özgür gelecek. Ben şeyle gideceğim, Baykal'la beraber. Özgür iş yerini kapatıp böyle gelebiliyor ancak. Kızı alacağım. Buradan da görümceme geçeceğiz. Ay görümceme demişim. Eltime gideceğiz pardon. Öyle işte arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Allah iyilik versin.
Allah iyilik versin. Allah mutlu yollar versin.
Amin.
Bol kaller, bolluklar versin. Ne diyeyim? Şey,
Kimse gelmemiş canım.
al.
Sen konuş.
Çok
Tamam, neyse boş ver anne. Her şeye kafa takma diyorum sana yavrum.
şey.
Ona biliyorsun. Geldi miydi sen boş vereceksin.
İşte biz de böyle ne yapalım? Oturuyoruz evde.
Adam pardon yavrum oğlum.
Evde oturuyoruz. Kalkayım, namazı kılayım. Gezeyim, tozayım içerilerde.
Ne yapsın diyor.
Nasıl gelip biraz yatayım. Bir daha namazı kılayım, kalkayım, bir daha yatayım. İşte ne yapalım?
Olsun. İyi oldu yavrum. Yat yat yaslan. Yat yaslan.
Siz
Anneme çok bırak Emine.
yok yok, götürmeyi götürme.
Sağ ol değil mi? Dolaba atın da yemiş saz. Anneme ayır da dolaba at. Kötü olur sıcağı. Kısır yaptım.
Ben ona şey koydum.
Annemin canı kısır istedi. Tabağa ayır da yer belki Emre yine.
Şey var ha. Hani limon suyu koydum ona, yağ koydum ona.
İyi oldu.
İyi, aferin, iyi yapmışsın. Ben de koydum aşağıdaki hepsini. Limon suyu biraz daha koydum. 2 tane limon sıktım, çekti. Limon.
Koydum. Çok koydum.
İyi yapmışsın. Yavrumun canı çekmiş.
He, hiç sorma. İçindeydi mi?
Yedi.
İyi.
Bayrama da verdim. Hüseyin Ahmet'e verdim. Hepsini siplendik.
İyi, hayır da.
Aynen.
Evet. 3 aylar şimdi.
Tabii yavrum.
Biz de bile ne yapalım? Kızımla beraber geliyor, tansiyonumu ölçüyor. Benim hemen beynimde şey, tansiyonum çıkıyor. Gelip ölçüyor çocuğum. Allah ömrünü uzun etsin.
Cümlemizin yavrum, cümlemizin.
Allah'ım ömrünü uzun etsin çocuğumun. İşte öyle bir iki gelip geçiyoruz. Ne yapalım? Burada da bugün güneş güzeldi.
Bugün hava iyiydi. Soğuk vardı. Yok değil de yine de iyiydi.
Bak soğuk var. Karın soğuğu, dışarılar yağdı herhalde de kar soğuk.
Fena değildi. Evet evet.
İşte biz de ne yapalım? Allah'ımın izni, ha 3 aylarda geldi.
Evet.
3 aylar geldi. Ha, Ramazan geliyor.
Aynen.
Allah hepimizi o günlere eriştirsin. Allah çoluğumuzla çocuğumuzla ya Rabbi.
Amin.
Ayaklarımıza taş dokundurmasın. Allah sizin de cemi cümlemize ayağına taş dokunmasın Cenab-ı Allah.
Amin.
Biz uğraştık evde işte. Evde geldik, Emine'yle oturuyoruz. Bazı da kavga ediyor bunlar. <laughs>
İyi anlaşılır.
İyi anlaştık çok için.
Allah için.
Çok anlaştık bunlar. Ne yapalım? Bu da Allah'tan işte bir defa doğdu. Doğdu geldi. Şimdi bunlar içinde
Emine tek kalıcı bir rahatsızlık yok. Emine psikolojik olarak doktor da dedi. Beyninde yok.
yok.
Psikolojik sorunları var dedi.
Evet.
Başka şey yok yani.
Evet.
O kadar da ne yapacaksın? Diline vuruyor işte.
He? Tabii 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 tabii.
Sen takılma yavrum. Sen kendine şey al. Sen yatağına gir. Yat aşağı, hiç bakma. O ne derse desin kafasını takılsın. Umursama bile.
İşte ne yapalım işte bu hızan bizim deniz suyu içilmez demiş.
İyi ol. Sen iyi ol yeter ki. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor işte.
Hızandan geçirmiyor.
Aynen aynen. Yapacak bir şeyimiz yok.
Allah ömürlerini uzun etsin hepsinin.
Amin.
Bol kallarını versin hepimizin, hepimizin, cemi cümlemizin de Allah.
Amin yavrum, amin cümlemiz.
Allah Cenab-ı Allah Ramazanlarda eriştirsin hepimizi, cemi cümlemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu.
Amin.
Allah o günlere de eriştirsin, eriştirsin. Ya Rabbime seveyim ben. Çok tatlı Allah'ım.
Amin.
Allah'ımın her şeyleri kabul oluyor.
Doğru.
Evet. Hadi yeter ki Allah diyeceksin. Bak, oturuyorsun evde, Allah demesen, namazı kılmasan Allah niye yapar adama?
Doğru yavrum, haklısın.
Siz de ne yapıyorsunuz? Siz iyisiniz. Ben anlattım. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Size
Sağ ol bebeğim, yormayayım daha seni. Veda edelim.
Çocuğumun anlık işte geldik oturduk veda ettik size. Siz de Allah bir yastıkta kocasın. Cenab-ı Allah gücenmeler göstermesin.
Amin.
Cemi cümlemizi de bize de Allah. Allah'ımın izniyle Cenab-ı Allah bu bollukları Allah yolluyor.
Tabii.
Allah'ım yolluyor. Allah'ım kuluna şey diye getir bunu ver diyor. Allah'ımı seveyim.
Doğru yavrum.
He. İşte hep çok da griler millete, griler, hep griler. Öyle.
Allah korusun, Allah'ım korusun.
Amin. Ne kadar çocuklar da can veriyor. Ne kadar çocuklar.
Aynen yavrum.
Allah gösterme.
Herkes ettiğini çekecekti işte.
Evet.
Keşke bu dünyada herkes görse çektiklerini.
Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım öyle bir şeyler bize de yani cümlemize göstermesin.
Amin.
Cenab-ı Allah getirmesin bunlara.
Amin yavrucuğum.
Allah onları da yola getirsin de onları kırmasın da.
Amin, amin yavrum.
İşte
Amin. Ağzına sağlık bebeğim. Çok sağ ol.
Cenab-ı Allah'ıma diyor. Allah'ım bayraklarımızı indirme.
Amin.
Ezenlerimizi indirme diye yalvarayım Allah'ıma. Allah'ımın nesası. Ey gidi Allah'ım. Allah'sız ne günümüz var.
Allah'ım korusun.
Çocuğumun kanalından ayrılmayın. Allah'ım size de sağlık versin, bize de çoluğumuza çocuğumuza da. Sizi çok seviyoruz. Kızımın kanalından ayrılmayın.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Oldu yavrum, veda dedim.
Haydi size iyi akşamlar, iyi günler, iyi akşamlar.
Sağ ol yavrum, kendine çok dikkat et.
Haydi güle güle.
Hadi öptüm seni.
Sizi de çok seviyorum ben. İnşallah bizi de severdirsiniz. Emine'yi çağırsana.
Seviyorlar.
Haydi.
Dualı diye yok anne, şimdi gideyim de yarın akşam alırım Emre'den şarkıyı da. Şimdi şeyi beni almaya gelecek, eve gideyim ben.
Kim alacak?
Daha kardeşinin abisinin oğlu alacak, beni götürecek. Elif alacağım önce. Özgür peşimizden gelecek.
Abisinin oğlu kim?
Alpay'ın kardeşi var.
He he, o mu götürecek sizi?
Beni götürecek. Elif'i almaya gideceğim oradan.
Sizi Allah'ım esirgesin sizi de cümlemizde.
Amin yavrum. Oldu yavrum, ağzına sağlık.
Ben sana azıcık okuyayım.
Ev hazırlanmaya geldim. Bakın kızımın montunu da göstereyim size. Evet. Hafif lila renklinde. Böyle bir pembesi. İlla ki pembe olacak, pembe olacak anne. Ay işte. Beğenecek inşallah. Ama ben inanıyorum bu rengini sevecek. Evet efendim, hazırlandım. Şimdi Baykal'ı bekliyorum. Eltim'in oğlunu bekliyorum. Oradan da Elif de beni bekliyor şu anda. Gidip Elif'i alacağız. Oradan da Eltim'e geçeceğiz. Allah izin verirse.
Evet, Eltim'e geldik. Kızım.
Kapıya basmasana.
Haydi bakalım bak. Alpay abin kapıyı açtı.
Alpay abi oraya ne zaman gitti?
Dik.
Elif Hanım, yaşayın mı?
Canımsın. Ne haber yavrum?
Bak ama şu işi yak ya, bu ne ya?
İyilik seni sormalı. Hoş geldin, hoş geldin.
Nereden dedik yavrum? Hoş bulduk.
Elif hoş geldin hanım. Hoş geldin.
Elif Hanım da şey babasındaydı, yeni geldi.
Kaynar közde o yana koymuyorlar.
Oradan aldık.
Bakayım soba da yanmıyor Elif.
Kızım kucakladın mı?
Soba da yanmıyor. Hoş geldin.
Ben bu anca geliyor mu desene.
He?
Ben bu anca evde bir geleyim ha. Benim fırsatım yok ki.
Hey, geldiği zamanlarda da gelmiyor.
O kadar farklı.
Yok galiba bir saat kalır gidiyor oraya ya.
Ne diyeyim bakayım?
Evet kuzum geldi kuzum.
Kaçta geliyor?
Özledin mi anneyi kızım?
37 sene öyle bir şey var.
Severim ben kızımı.
Ama hiç annem zorlanmadım.
Geçen o soğuklarda 40'ta 45'te açtık.
Hava sabah.
Size alayım açık.
Aa, sokakta mı yatıyor?
Kızım. Benim kuzuma bir gayret. Ye çocuğum ye. Aferin kızıma. Evet tabaklarımız. Bunun hepsini yerik Allah'ın izniyle. Özgür Bey buyurunuz efendim. Davetiyeyle geleceksen o başka. <laughs> Sağ ol yavrum. Kız bacım bayağı şey hazırlamışsın ha yavrum sen.
Kız ben bir şey yapmadım, bir şey.
Kız yapılmış yapılmış bayağı var.
Dikle yapılmadı mı ben size? Dikle yiyeceğim ancak sen.
Kız olsun.
Dikle gelecekler.
Bayağı çeşit var zaten.
Ne? Kuru biber. Bunu böyle bana çok attı, bak yapıyorum.
Evet arkadaşlar, kızı doktora götürdüğümde ilacımızı aldık.
İpi bana ver.
Bim'de şöyle bir havlu çiftli.
İpi bana ver. İpi bana.
İp lazım olur. Ben bırak o naylon şey değil o kurdele. Saça başa bağlıyoruz kızım.
Evet.
Çiftli havlu. Şunu mutfakta kullanırsınız. 65 lira mı neydi? Bunu da artık banyoda falan istediğiniz yerde kullanın. Ve mal da kötü değil lan bakın. Yumuşak yani. Sevdim de bir tane kalmış. 65'e çok uygun bana göre. Normalde çünkü diğer yerlerde daha pahalı arkadaşlar. Ve şöyle de bir güzel şey de var. Beyazı vardı da beyazı alacaktım. Kadının bir tane kalmış. Kadın almış. Bir daha BİM'e gitsem o taraflara doğru. İki tane hem de hem mutfağa hem ki ikisi de çok güzel yani. Memnun kaldım. Siz de bakabilirsiniz. BİM'de çok şeyler gelmiş ama buradan almışlar.
Ama Giresun bibi.
Giresun BİM'i değil, her yerde BİM var kızım. Ama çoktan kaldırmışlar. Ne varsa kaldırmışlar. Teşekkür ediyorum. Alpay kapatabilirsin.